Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur, Mevla Şallah, Ferdi Hasan, Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna sahbu vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad sarrafna fi hâzel Kur'an min kulli mesel ve kâne insan ekser şeyin cedela. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da her şeyi izah etti. Her problemi, her müşkülü, her iyiliği Kur'an-ı Azimüşşan'da insanoğluna, insanoğluna hem kim varsa hepsine e, izah ettik, endirdik. Her şey var Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ama her, hepsi kabul etti. E, cemaat, insan, kuş, zerreler, toprak, dağ, taş kabul etti. İnsanoğlundan başka en çok itiraz eden bu şeye insanoğlu. Allah'ın e, her şeyine itiraz eden insanoğludur. Kabul etmeyen en çok onlar diyor Allah Azze ve Celle. İşte görüyoruz her zaman baştan beri aynı şekilde Adem Aleyhisselam'dan beri bu şekilde gidiyor insanoğlu. Hepsi kabul etse zaten problem kalmayacak. Ama dünya Allah Azze ve Celle imtihan için göndermiş. İnsanların hakkı kabul etmesi için. O hakkı kabul eden insanlar Allah'ın sevgili kulları olmuştur. Hakkı kol, sevmeyen de Allah'ın sevmediği kullardır. Allah sevmez mi? Sevmez. Ben sevmem diyor Allah Azze ve Celle. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah'ın işine karışılmaz. Allah sevdiğini sever, sevmediğini sevmez. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk e, Allah Azze ve Celle emri geldi vakit enzer aşirete vel akrabin, senin kabilene bu emri bildir, ondan önce senin akrabalarına bildir diye e, emir geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini topladı.
İlk başta nasıl bilirsiniz beni diye sordu. Tabi Peygamber Efendimiz mükemmel insandı. Peygamberlikten önce de mükemmeldi. Sonra da mükemmeldi. Hiçbir değişiklik yok. Çok iyi bilir, çok sevdiğimiz yani insansınız diye e, hepsi şey yapıyor. Ben bize size bir şey söylesem inanır mısınız diye söze başladı. İnanırız dediler. E, ne söyleyeceksiniz? Başladı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel sözlerden, Allah'ın kelamından anlattı, emirler anlattı. Kalpleri hepsinin yumuşadı. Hepsi imana geleceklerdi. Ta ki amcası Ebu Leheb denen adam kalktı, başladı bağırmaya, sövüp saymaya, Peygamber Efendimiz'e e, hakaretler yapmaya. İşte bu e, Allah Azze ve Celle'nin dediği şeydir. İnsanoğlu e, çoğu kabul etmez. O öyle yapınca öteki kalanlar da e, kaçtılar toplantıdan, e, yani küfür üzerinde kaldılar ki ta ki sonra çoğu Müslüman oldu. Bazıları mesela Ebu Leheb gibi olan insan Kur'an'da bile onun e, aleyhine sureler, sure var, zemm olmuş. Kendisi hem hanımı, karısı, hanımı diyemeyiz. Karısı, çünkü Peygamber Efendimiz baştan işte birinci günden eziyet verdi. Ta ki ölene kadar düşmandı. En büyük düşmanı amcasıydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O da kendine zarar oldu. O kıyamet ilelebet şeyde kalıyor. Ee, hakaret o hakaret devam ediyor. Peygamber Efendimiz de ilelebet dünyanın, e, kainatın en yüksek mertebesinde olan zattır. Ona tabi olanlar da onlar da yüksektir makamları, şerefle inşallah Allah'ın sevgili kulları, kulları olurlar. Onun için Allah Azze ve Celle'nin emirlerini e, e, sorgu, sual etmeyin. Bu ne için böyledir? Kur'an'da şöyle yazdı, böyle yazdı. Bazen insanlar ufacık akıllarıyla hüküm vermeye kalkıyorlar. Onun için buna dikkat etmek lazım.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gene mübarek ayındayız. Doğduğu mübarek aydayız. Hürmette hiçbir kusur etmeyin. Kalbinize en ufak bir şey gelmesin. Kalpte şeytan getirebilir vesvese ama sakın dilinle konuşma, söyleme, ne için bu böyle, ne için şu şöyle diye sakın. Yoksa bütün hayatın kararır, ilelebet Allah muhafaza etsin, hüsranda olursun.